Muhteşem bir hava var. Dün çok soğuktu. Bugün sıcak ha. Bugün hava güzel, soğuk değil. Oy oy. Şu göğüs aparatını alayım arkadaşlar. Daha güzel sürüşler gelecek. İnsanlar oturuyor burada. Oğlum hava gerçekten güzel ha. Baksana abi. Çok güzel değil mi ya? Kilitli ayakkabı olsa şuradan gidecektim. Yavaş yavaş alacağız. Bu da böyle bir video olsun. İnciraltı Kent Ormanı'nın oraya doğru gidelim. Bu ne lan? Yol nasıl bu yol? Abo zıplatıyor abi. Ya bu bisiklet inanılmaz bir şey ya. Gerçekten çok güzel bir şey abi ya. Ben tam tam yeniden başladım. Yurt dışından böyle çok uygun fiyatlı forma, kilitli ayakkabı, kask, gözlük onları getirecektim tam. Gümrük sınırını kaldırdı adamlar. otuz euroluk bir sınır vardı zaten, bin beş yüz lira. Onu da kaldırdılar. Fahiş fiyattan, pardon, fuhuş fiyattan alacağız. Yapacak bir şey yok. Fotoğrafta bir çay içeceğim. Termosum yanımda işte. Böyle gezi tarzı ya. Eski formuma dönmeye çalışıyorum. Eskiden şu yoldan sürüyordum. Yavaş yavaş tekrar eski ekipmanlarımı toplayıp daha uzun yollar yapmak istiyorum. Sancaklıdır, şeydir, uzun kilometreler falan. Güneşe baksana. Of. Mükemmel ya. Bisiklet gibisi yok abicim. Oo, denizin sanki denize böyle bir sis çökmüş gibi ya. Böyle bir nem var, nem abi. Bilmiyorum GoPro'da görünüyor mu ama arkadaşlar gerçekten yüksek bir nem var. Hafif bir blurlu görünüyor denizin üstüne doğru. Aşağı doğru nem çökmüş. Kolay gelsin gençler. Çok iyi ya. Muhteşem bir yer değil mi abi? Baksana. Ya bu bisimciler çok dengesiz sürüyor ya. Bak bisiklet yolunun bu tarafı güzel arkadaşlar. Bu Alsancak tarafı, arka taraf falan berbat. Sürülecek gibi değil. Bir de kıştan dolayı oraya şimdi bariyer çekmişler. Oraları da su basmış abi. Camlar, su, ne ararsan var. Fakat konaktan sonra, yani Pier tarafından sonra sıkıntı yok. Mesela bak buralarda problem yok. Buralar güzel yani. Yollara bakarsan. Yağlı boya kullandıkları için abi bir yağmur yağıyor. Kayıyor bu yol yani, dikkat etmek lazım. Arkayı da göstereyim. Şuradan geldik.
Uy, uyt. Martıyı da koymuşlar bisiklet yoluna. Az kaldı bu arada ya. Şu karşısı. Yani hemen hemen şuralara gideceğiz. Ormanın içine girsem mi acaba, girmesem mi? Şimdi ormanın içine girersem lastiğin patlama ihtimali var. Neden? Ormanın içinde abi küçük küçük böyle dikenler var. Çok adi bir şey yani, anladın mı? Lastiğe girdim patlatıyor. Şimdi bu lastik zırhsız. Diğer kullandığım bisiklette bir milimetre Vittoria zırh vardı. Yılda bir kere falan anca patlamıştır. Bunda zırh yok. Şu an yanımda yama var, pompa yok. Lastiği sökmek için alet de yok, sökemem yani. Ayağım çıktı ya, kilitli pedal ya bu. Normal ayakkabıyla sürülmüyor. Bisimci mi bunlar? Bisimcilere dikkat edelim. Bunlar dengeyi bozuyor hocam. Şöyle tutayım da. Bisimciler sıkıntı ya. Birçoğu acemi çünkü kaza yaptırır bana. Şimdi giderek düşmeyelim, dengesiz sürüyorlar. Evet. Şöyle bir yere geldik arkadaşlar. Uuu. Gökyüzünün güzelliğine baksana ya. Bu arada bak şurada yol ayrımı var ya hocam. Şöyle dönüyorsun. O yol zaten dümdüz gidiyor. Buradan böyle Urla'ya gidiyor. O yolu hiç bitirmezsen de İ T var, üniversite, oraya çıkıyor. Oradan devam ederseniz de eski yol var. Eski Çeşme yolu. Yanda otoban var artık. Çeşme'ye gidecek olanlar otobanı kullanıyor da. Şuradan eski Çeşme yolundan Çeşme'ye gidiyor. Yani yol daha uzun ve bozuk. Eski bisikletimi özledim arkadaşlar. Bir karbon bisiklet bir daha alacağım. Evet arkadaşlar, şimdi size bir manzara göstereceğim hocam. Bir de oturduğum yeri göstereceğim. Termosumu çıkaracağım. Çayımı yapacağım şimdi burada. Şöyle gösteriyorum. Değme keyfime. Mükemmel değil mi manzaram? Kimde var bu manzara? Şuraya bakar mısın ya? Şu güzelliğe bakar mısın ya? Bir de oturduğum yeri göstereyim hocam size. Tam böyle yanı başımda, anladın mı? Tam yanı başımda ya. Görüyorsunuz, huzur. Huzur arkadaşlar, huzur. Termosumu çıkaracağım şimdi çantamdan. Bisikletimiz burada. Oh. Şu manzaraya karşı şöyle bir çay içmeyek mi ya? Bardağımı da çıkarayım abi. Kaliteli bardağımı çıkarayım. Yani değme keyfime. Şöyle bardağın içi biraz şey olmuş ama. Bisikletimi de göstereyim. Mükemmel arkadaşlar ya. Yorumlarda yazın ne olsun ismi. Bisiklete bir isim koyalım. Kedi vardı burada, turuncu kedi. Burada su akıyor mu hocam? Su var burada. Hemen deneyeyim. Oo, akıyor lan, harbiden akıyormuş. Mangal yakıyor insanlar. Ben de şöyle bir yerdeyim. Mükemmel abi ya. Bak sesi dinle. Yaklaşıyorum. Su sesini dinleyin.
Duyuyorsunuz değil mi abi? İnanılmaz harika bir yer. Taşlık. Ve su temiz ha. Şaka maka su temiz lan. Bisikleti götürmesinler. Şöyle biraz bakalım abi. Baksana. Suyun içi görünüyor. Bak fark ettiyseniz abi. Kıyı tarafları tertemiz berrak. Bak içi görünüyor. Burada yüzülür yani. Hatta yüzen de var arkadaşlar burada ama buranın tek sorunu kumsal değil. Taş. Ayağını kesebilir, acıtabilir. Gördün mü? Sis çökmüş. Hava değişiminden dolayı. Dün soğuktu, bugün ısındı ya. Ondan oldu. Hem o güneşi hem de şundan çıkan buharı görün abi. Bilmiyorum görünüyor mu? Umarım görünüyordur ama. Baksana ya. Buhara bak abi ya. Kapkaynar ya. Yarım su kaldı içinde. Ortalama iki bardak su alıyor. Ben genelde direkt içine çay koymuyorum. Koku yapıyor. Sadece kahveyle su koyuyorum. Sade su. Şöyle göstereyim size. Şöyle bir alandayız. Yani şu Nescafe sponsorluğu bana vermesi lazım, anladın mı? Nescafe bardağını bile getirdim buraya. Baksana abi ya. Sadece tek sorun içinde çay olması. Bu kanalla alakalı planlarım ne olacak? Biliyorsunuz ben en son McDonald's'ta çalıştım ve çıktım. İş şartları çok ağır, parası çok az. Haftada iki gün kapanış kalıyordum. Gece üçte dörtte eve geliyordum. Maalesef çok stres oldum. Parasına değmezdi yani asgari ücret. Çıktım. Bir de günlük bir öğün yemek. Hani acıkıyorum, kan şekerim düşüyor. Parayla yemek da alamıyoruz. Yasak yani. Bir, bir molam var. Bankaya ufak bir borcum vardı. Tabii maaşımdan borcumu kestiler. Ee, borcumu kestikten sonra banka çok az bir para kaldı elime. Ben o parayla aslında Tayland'a gidecektim. Uçak bileti alıp Tayland'a gidip orayı gezmeyi düşünüyordum abi. Fakat maalesef ne parayı uçak biletine yetti, ne yurt dışı çıkış harcına yetti. E oraya gidip ne yiyip ne içeceğim, ne yapacağım. Bu arada çay demlendi. Merak etmeyin, yere atmıyorum, biriktiriyorum. Birazdan çöpe atacağım. Elde kalan ufak bir parayla da bir tanıdığıma borcum vardı. Borcumu verdim arkadaşlar. Benim elime çok az bir para kaldı. Psikolojim bozuldu. Çok yıprandım. Yani evden dışarı çıkmak istemiyordu canım. Depresyona doğru girdim. Hatta var ya, depresyonda gibiyim ama çok değişik bir insanım ben. Yani çözemedim kendimi yani. Dışarı çıkınca kendime geliyorum. Gidemedim yani. Maalesef yine Türkiye'den çıkamadım. Para yetmedi. Ben de çok bunaldım artık. Yeter yani. Bu kadar olmaz. Çabalıyoruz, ediyoruz, iş buluyoruz, olmuyor. Para gidiyor, olmuyor hocam. Sonra eski anlarım aklıma geldi hocam. Ben yıllarca bisiklet sporunu yaptım. Yarış bisikleti sporunu. Sürekli anlatmama gerek yok. Biliyorum sürekli anlatıyorum, bana belki gıcık oluyorsunuz ama çok emek verdim. Amacım milli takıma girmekti. Yani öyle bir hayalim vardı. Zorladım, zorladım, zorladım.
Karşıyaka bisiklet yarış sporuna girdim. Sonra koronavirüs dönemi falan roller'da antrenman yaptım. Bayağı bir roller almıştım hocam o zamanlar. Ondan sonra koronavirüs dönemi yine. Kaç sene sürdü o dönem bilmiyorum. Bisikleti sattım. Ondan sonra yavaş yavaş ekipmanları sattım. O şekil bıraktım. Yani nereden baksanız abi dört yıl falan olmuştu. Gece iki üç gibi. Dedim eski fotoğraflarıma bakayım. Bisikletçilik fotoğraflarıma. Böyle formayla, kaskla iki yüz elli üç yüz kilometre yapıyormuşum. İşte eski Strava anılarıma baktım. Bilmeyenler varsa Strava sporcuların kullandığı bir uygulama. Bisikletçiler de kullanıyor. Orada yaptığın kilometreler harita olarak kayıtlı. Gidip bakabilirsiniz. Strava hesabımı aşağı koyarım. Kafama dank etti. Dedim ki ben bisiklet sporunu bıraktıktan sonra benim hayatım hiç yoluna girmedi. Yani gerçekten öyle, abartmıyorum. Bisiklet sporunu bıraktım, sattım her şeyi. Yani yıllarca verilmiş bir emek var ortada. Yıllarca çalışılıp para biriktirilmiş ve alınmış bir ekipman var. Sadece o karbon bisikleti alana kadar neler çektim. Sabah beşlere kadar gittim, çalışmak zorunda kaldım. Makinistim Luna Park'ta. Partilerde falan da çalışıyordum. Ekipmanları almak, yine biriktirmek, bir araya koymak. Kask, kilitli ayakkabıdır, formadır, bakım, taklavat. Ya aklınıza gelebilecek her şey, anladınız mı? Bunları almak, yerine koymak çok emek isteyen bir şey. Yani Türkiye'de zaten bir şeyi bir anda çalışıp almak imkansız. Şu anda gidip bir bilgisayar toplayayım desen bir yıl çalışsan belki alamıyorsun. Neden? Kapatamıyorsun borçları. Kira, elektrik, su, fatura, eve destek olmak zorundasın falan. Bir türlü kapanmıyor arkadaşlar. Delik kapanmıyor. Yani bir yerden deliği kapanıyorsun, bir yerden delik açılıyor falan. Neyse, yıllardır verdiğim emeği bir saniyede gitti. Bir saniyede ya her şeyi sattım. Psikolojim bozuldu, depresyona girdim. Zaten koronavirüs döneminde biliyorsunuz sokağa çıkma yasağı falan vardı. Ve anılarıma, yani eski antrenmanlarıma, eski fotoğraflarıma baktığımda bıraktığım günden beri abi dört yıl mı ne geçmiş üzerinden. dört yıl boyunca ben resmen depresyona girmişim. Hayattan keyif almamışım, hayattan keyif alacak bir şey yapmamışım, mutsuzum. Yani bu sporu bıraktığımdan beri mutsuzum. Şimdi başladım. Ekipman eksiğim var. Nasıl yerine koyacağım bunları bilmiyorum. Play Store'da paralı uygulamalar yayınlıyorum. E, satın almalar geliyor çok şükür. Yavaş yavaş biriktirip yine tekrardan kaskımı, formamı, ayakkabımı alıp başlayacağım. E, pompadır, yedek lastiktir. Bu şekilde elime yüklü miktarda para geçerse de karbon bisiklet alırım. Bunu satarım vesaire, bilmiyorum. Ama şimdilik beni götürüyor yani. Güzel bisikletin aerodinamizmi, tasarımı iyi. Bir bakıma sokacağım bunu komple. Tekrardan ne yapacağız abi? Şimdi kanala ne videoları atacağım? Abi uzun yol videoları gelecek. Tekrardan eski antrenman rotalarım var benim. İşte şu an İzmir'de Urla var. Urla'nın köyleri var böyle. Çoğu kişinin bilmediği. Benim sevdiğim bir tane köy var. Kemalpaşa'da Vişneli Köyü var. Galiba Kemalpaşa'daydı değil mi? Yani yanlış hatırlamıyorsam orada abi. Oradan çıkıyorsun Vişneli Köyü'nden. O, o yolu dağların arasından bitiriyorsun. Buca'ya çıkıyor o yol. Bildiğimiz Buca Şirinyer tarafına çıkıyor. yüz on yüz yirmi kilometrelik bir toplam antrenman.
Oralara gideceğiz tekrardan. Kemalpaşa'ya gideceğiz. Manisa'ya gideceğiz. Ama bunlar ekipman. Yani ekipmanlarımı tekrardan alayım bir. Bir de eskisi gibi kondisyonumu tekrardan eski yerine götüreyim. Göğüs aparatı alacağım. İşte bu Go, GoPro'yu göğsüme takacağım. Çok güzel bir açıdan izleyeceksiniz videoları. Hızlı konuştum. Ben biraz hızlı konuşuyorum. Vaktinizi almamak adına. Aklımda bir tane rota var abi. İzmir'de bir tane cinli köy var. Ödemiş tarafında kalıyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Orkun Işıtmak gitti. Murat abi G F gitti. Oraya gideceğiz. Ama tam takır, tam taklapak gideceğiz. O köyün etrafında oralara falan bakacağız. Orada bir sürüş yapacağız abi Cinli köyde. Bilmiyorum ya. Böyle fikirlerim var işte. Eğer olmazsa belki bu kanalı bırakırım. Yeni kanal açarım. Çünkü etkileşim gelmiyor. Abone olanlar hiç videoyu izleyip beğeni atmıyorlar yüzde sekseni. Bilmiyorum ne olacak. Biraz yoruldum arkadaşlar. Bıktım. Abi şunun güzelliğine bak ya. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Senin patilerini yerim. Senin tüylerin ne kadar güzel, kadife gibi. Garfield'a benziyorsun sen. Senin adını koydum. Garfield olsun. Köpekle de iyi anlaştılar bu arada. Köpeği de sevdim demin. Tertemiz ya. Arkadaşlar yemin ediyorum size. Tüyleri yumuşacık, kadife gibi tertemiz. Kulakları sıcacık. Abi şunun tatlılığına bak ya. Şunun burnuna bak, ağzına gözüne bak arkadaşlar. Mükemmel ya. Ama sana göre bir şey yok orada. Çay var. Akşam oldu. Daha doğrusu hava tam kararmadı da hocam sis çöktü ya. Geldiğimde çok güzeldi. Bak abi sisi görüyorsunuz mu? Ve bulutlar topluyor. Hafif mavilik kaldı şimdi. Bir şu taraf mavi. Hava soğumadan çıkalım şuradan. Gidelim ya. Buraya da direk koymuşlar. Bağlandım. Çok yavaş ya. Bir boka yaramıyor bu. Böyle internet mi olur? Hiçbir şey yapamıyorsun. Kullanamıyorsun yani. Çay bahçesi de varmış burada baksana. Hem çay bahçesi hem restoran gibi bir yer ya. Burada bilerek sürmüyorum. Lastiğe diken batar diye. O ağacın arasından vuran sarı ışık falan. Güzel bir D J I kamera alsak. Mesela göğüs aparatı aldığımda arkadaşlar şu açıdan izleyeceksiniz galiba değil mi? Şöyle iki elimi tuttuğunu düşünün. Böyle bir yere geldik. Bu bisiklet yolu da hiç güvenli değil ya. Arabalar giriyor falan. Böyle bir yerdeyiz. Şimdi geçeceğim bunları. Şu kamerayı kapatayım. Şimdi bir şunları bir yapıştırıp geçeyim. Evet arkadaşlar, konak tarafına geldik. Şaka maka hava. Hava karardı bayağı. altı mı saat kaç? Yarım saat geçmiştir. altı falandır. Vallahi konak tarafında son durum bu. Karşıda güneş batıyor. Kalabalık yok. Yani hava kararmış. Bulutlar toplamış. Bugün hava yağmurlu mu bilmiyorum ama böyle bir yerdeyiz.
Oh, iyi oldu ya. Güzel oldu. Gelirken vallahi direkt yardırdım abi. Direkt bayağı yapıştırdım. Önümdeydi rüzgar. Bu videoyu burada kapatıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, videoya beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Ben de buradan kaçacağım artık. Hava karardı zaten. Bitti yani. Let's go. Bir sonraki videoda görüşürüz abi. Hoşça kalın.